Evet, yalnız Sercan'ın bu kadar başarılı performansına rağmen bugün e, birisi Sercan'a antipatik dedi. Murat abi duydunuz mu kimin antipatik dediğini?
Kim dedi? Kim dedi?
Barış dedi.
Efendim?
Barış.
Kim?
Barış.
Sercan'a.
Semih şimdi devam edecek.
Sen bilmiyor musun?
Bir daha söyle.
Sen sen dediğini bilmiyor musun? Biliyorsun.
Zorla söyletiyorlar.
Biz duymadık ya.
Barış Sercan'a antipatik dedi, ben ihtimal vermiyorum öyle bir şey.
Ya bırak numarayı ya.
Benim tanıdığım Barış öyle bir şey söylemez abi. Ben öyle bir şey ihtimal vermiyorum.
Söyledi söyledi. Bırak şimdi sen şey yapma.
Barış söylemez canım.
Demagoji yapmayın.
Barış
Ne, nasıl, ne demagojisi abi?
Duydunuz, beraber seyrettik, duydunuz.
yok, bir Barış bir kadına kes de demez. Bir Sercan'a antipatik demez.
Ben ihtimal vermiyorum Barış'ın antipatik.
Bunları, bunları demez bence.
Dedi dedi Barış dedi. Barış dedi dedi.
Yok demez demez. Vallahi demez.
Vallahi deme, yemin etme oğlum.
Demez ya.
Çarpılacaksın ya.
Demez benim bildiğim Barış.
Yanlış duymuşsundur Murat abi, yanlış duymuşsundur.
Dedi dedi.
Yok abi demez ya
Dedi mi?
Dedi antipatik dedi.
Barış. Yok abi yok.
Siz de biliyorsunuz. Burada şimdi oynamayın, ikiniz yine oynamaya başladınız.
Demez.
İkinizin de haberi var antipatik dediğinden.
Demez.
Ben söylüyorum size antipatik dedi.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Evet.
Benim tanıdığım Barış antipatik demez abi, dememişti.
Evet. Dedi ya, bravo antipatik diye bağırdı.
Kime?
Biz zaten Barış'ı tanımadıklarını biliyorduk değil mi Murat abi?
Sercan'a. Sercan, tabii tabii.
<laughs>
Sercan'a bağırdı. Antipatik dedi. Ne oldu? Niye bu kadar abarttınız?
Ben, ben, ben inanmıyorum, ben inanmıyorum.
Niye bu kadar abarttınız?
Bence demedi.
Hayır dedi dedi.
Ben demediğini düşünüyorum.
Ya bırakın.
Bence de demedi. Bizim bildiğimiz Barış demez.
Demediğini düşünüyorum.
Tabii.
Ya siz dalga mı geçiyorsunuz, kafa mı yapıyorsunuz ya?
Var mı öyle bir görüntü?
Bırakın.
Elimizde öyle bir görüntü var mı?
Ya adamın, ya buldunuz adamın bir açığını. Şimdi oynamayın burada ya.
Nasıl açık? E sen de Murat abi her gün hep bir açık, bir açık, bir açık.
Oynamayın. <laughs> Oynamayın.
Bir, bir, bir toplana toplana onlar basamağı, yüzler basamağı geçti gidiyor.
Oynam. Bak Tar, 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 Tarkan'ın bir şarkısı var.
Tutamıyoruz.
Size o şarkıyı söyleyelim mi Sema beraber iki arkadaş?
Ama her seferinde sen aynı şeyi söylüyorsun.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynamayın şıkıdım şıkıdım.
Her seferinde Murat abi.
Ah siz ne yanar döner acayipsiniz Semih'le Furkan.
<laughs> O işleri sen daha çok iyi biliyorsun.
Duydunuz. Ya bırak ya.
Şeyler, köfteler, pirzolalar, lüferler, çiprolar.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynamayın. Şimdi bir kere pro, şeye Furkan dede diyor ki ya diyor Murat abi diyor biri antipatik dedi, kim dedi?
<laughs>
Sanki bilmiyor.
Bu arada şimdi Murat abi sözünü kesiyorum.
Hı.
Programdan önce Nisa'nın klinikle olan durumundan bilgi almak için Acun abiye mesaj attım.
Evet.
Acun abi bizi izlemiyorsa da <laughs> izleyenler haber verirse çok sevinirim.
He.
Ee, Acun abi eğer cevap verirse biz de bu sorunun cevabını Survivor Ekstra'da sizinle paylaşmış olalım. Nisa neden klinikte diye. Acun abi duy sesimizi <laughs> sevgili Acun Ilıcalı, e, bize de güzel bir bilgi olmuş olur. Evet.
Devam edelim.
Devam edelim abi.
Şimdi dedin ki abi dedin biri e, antipatik dedi kimdi filan dedin. Ben de o ara şarkı söyledim ama sen tabii o telefonla uğraştın. Bir daha istiyorsan şarkıyı tekrar edeyim mi sana?
Et abiciğim.
Oynamayın şıkıdım şıkıdım. Ah siz ne yanar döner acayipsiniz.
Ben niye yanar dönerim abi?
E sen diyorsun ki haberim yok diyorsun. Kim antipatik dedi diyorsun.
Hayır, haberim yok demiyorum.
He.
Siz kim dedi, bir antipatik duydum. Siz kim dedi diye sordunuz.
E, e, ben
Ben sordum.
Dur dur
Ben sordum
sormadım, sen sordun.
biz niye yanar döneriz?
kim dedi diye.
Bir şey diyeceğim. Sayın Furkan dede.
Siz Barış dediniz ya, ben
He.
Sayın
inanmıyorum Barış'ın antipatik
Aa
Furkan dede evet ne kadar
dediğine.
inanın inanın
Benim
güzel bir şey söylüyor.
söyledim.
tanıdığım
Hayır hayır.
Ya
Dur
Barış demez.
inanmayacak bir şey
dur evet evet.
Demez.
yok işte, bak orada altyazı veriyor.
Ne kadar güzel bir şey söylüyoruz Murat abi.
Altyazı veriyor.
Bizim bildiğimiz Barış böyle bir çocuk değil.
Hayır.
Böyle bir laf etmez.
Yok yok. Eder eder.
Et, eder mi?
Niye eder biliyor musun? Niye eder biliyor musun? Niye eder biliyor musun?
Bence etmez. Niye?
Barış antipatik demiştir.
Orada da zaten altyazıda yazıyor. Barış'ın antipatik demesi tabii ki güzel bir şey değildir. Yani ben burada Barış'ın antipatik demesini savunacak kadar da kafayı da yemedim. Antipatik lafı güzel bir laf değil. Ama ve lakin şimdi kime antipatik diyor Barış?
Kime?
Sercan'a mı diyor? Evet, Sercan'a diyor. Hala bırak kime deme, sizde haberiniz yok mu kime dediğini?
Sercan'a diyor da. Hayır, hayır, ama hala sen soruyorsun, ben de kime diyorum.
Kime?
Sen, ama bu antipatik lafı biliyorsun.
Sen söyle. Kime diyor?
Acun abi de bağlanıp dedi ya, biz hiçbir yarışmacımızın antipatik olduğunu düşünmüyoruz.
Ya ya ben de zaten biz de güzel.
Bu kelime güzel bir kelime değil.
Ya herhalde güzel bir kelime değil. Ben de diyorum ki kime diyor diyorum. Soruyorum sana kime dedi antipatik diye?
Sercan'ı.
Bravo antipatik diye. Ser, çünkü Sercan son oyunu kazandı değil mi?
Sen düşünüyor musun? Ben düşünmüyorum Sercan'ın antipatik olduğunu.
Yok yok Sercan antipatik. Ya ben Sercan antipatik demesini zaten burada diyorum ki çok büyük hata diyorum. Gerek yoktu böyle bir laf söylemene. Ama şimdi madalyonun diğer yüzünden bakalım. Semih Bey, Furkan Bey, Sema sana demiyorum. Şimdi madalyonun diğer yüzünden bakalım.
Evet abi.
Mesela şimdi Sercan antipatik dedi. Peki Sercan kardeşimiz, ben burada dedim ki Sercan dörtte dört yaptı. Sercan'ı hatta ben tahtaya kalktım dedim ki bundan sonra dedim Sercan adam gibi adamdır dedim. Sercan dedim benim kardeşimdir bundan sonra dedim. O ayrı konu. Ama şimdi burada madem siz Sercan'a antipatik demesini bu kadar önemsiyorsunuz, o zaman biraz da Barış'a bugüne kadar Sercan'ın dediklerini de bir kenara atmayın.
Onları konuştuk ama. Onları konuştuk.
Çok konuştuk.
Şimdi ortam...
Bugün bugün Barış yaptı.
Çok konuştuk.
Hayır, ay bir dakika Barış
Yani bugün de bunu konuşmak
Çok konuştuk.
yaptı. Bir dakika ama şimdi bir dakika.
zorundayız.
Çok konuştuk.
Şaklaban kim kime dedi? Şaklaban, şaklaban lafı mı daha güzel sizce, antipatik mi daha kötü pardon. Şaklaban lafı mı daha kötü,
Ama şimdi bir şey
Niye kıyasa
antipatik lafı mı?
söyleyeceğim.
gidiyorsun şimdi? Sen bu
Kıyaslanacak değil.
Şimdi bir şey
Söyleyin abi,
dosyaları niye açtın?
Sema'ya verelim, Sema'ya
söyleyin. O
bir şey
verelim.
zaman siz açıyorsunuz
söyleyeceğim. Şimdi
Dosya
Bir saniye
dosyayı.
açıyor.
şöyle rica ediyorum.
geçmişte geçmişte söylenen şeyleri buraya yatırıp sonra da ama bu daha kötüydü dersek olmaz.
He.
Günlük olarak e, konuşmamız lazım.
Evet.
Ben de Barış'ı mesela savunuyorum yeri geldiğinde ama bugünkü hata Barış'a ise Barış'a mal etmemiz lazım.
Tabii.
Yani bugün işte dün de işte sarı papatyayı tartıştık. Şimdi mesela yeri geldi onu da söyleyeyim. Cemalcan'a da flamingo gibi bir şey dendi mesela manasız bir şekilde.
Bunu konuşmamız lazım.
O da mesela...
Dün
Ha
Hayır onu da
vakit yoktu, konuşamadık.
yani o
konuşmayalım, iki gün oldu canım.
Hayır, dün vakit yoktu, ondan
olanlar oldu artık. Barış'a
Aa, onu da
konuşamadık.
da
konuşmayalım, iki gün oldu.
Murat abi dün vakit yoktu, konuşamadık.
Olur mu?
Şöyle ama Sema'nın sözünü kesiyoruz gibi oluyor.
Vakitle ne alaka? Yok, Sema'nın sözünü kesmiyoruz ya.
Tamam, evet, devam edelim.
yani Barış'a da bir şeyler söylendi ve biz hepsine çok kızdık. İşte Evrim'in de söylediği şeyler oldu. Evrim'e de çok kızdık. Ama bugün Barış söylediği için bunu konuşmak zorundayız. Hani Barış'a yapılanlara gelirsek e, olmaz. Yani seviyoruz ama olmaz. O yüzden hiç şaklabanlara falan girmeyelim. Bugünkü hatalardan bence devam edelim.
Tamam da antipatik lafı. Bir şey söyleyeceğim size. Antipatik lafı tabii ki güzel bir laf değil. Ama baktığın zaman antipatikten bin kat daha insanı rencide edecek kelimeler de var. Yani antipati, şimdi bak şöyle de bir durum var.
Evet, çok kızmıştı.
Şimdi bir insan hata yapabilir değil mi?
Tabii ki.
Her hepimiz hata yapabiliriz. Ama şöyle de bir durum var. Bir insanın hata yapmasını beklemek de böyle akbaba gibi Bir insanın hata yapmasını akbaba gibi, akbaba gibi beklemek de o da etik bir şey değil.
Sayın Türkiye.
Akbaba gibi beklemeyin. Şimdi antipatik lafı tabii ki güzel bir laf değil.
Sayın
Ama bu kadar sizin böyle akbaba gibi bekleyeceğiniz kadar da kötü bir laf da değil.
Sayın Türkiye. Sayın izleyicimiz.
Evet.
Size sesleniyorum. Lütfen bu kardeşiniz şimdi bir örnek verecek. Sen diyorsun ya, Barış'a da neler neler yapıldı.
Evet. Evet.
Hak veriyorum.
Hı.
Yapıldı.
Evet.
Biz de burada bunları söyledik.
Evet.
Yapıldığı için Barış zaten parladı. İzleyicinin bir kesimi ona sahip çıktı.
Evet.
Oy attılar falan filan. Bunlar oldu. Biz bunları gördük. Sen peki Yunus Emre bir şey söylediği zaman neden şöyle başlamıyorsun söze? Yunus Emre bu sözü söyledi ama Yunus Emre'ye de neler neler yapıldı. Böyle demiyorsun. Yunus Emre şöyle, Yunus Emre böyle, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Niye Barış'ın her e, yaptığı hatayı bir ama ile süslemeye çalışıyorsun?
Yunus Yunus Emre'ye sen de bir şey, sen de söyle.
Geçmiş dosyaları açma. Geçmiş dosyaları açıyorsun.
Bir dakika, bir dakika.
Sen burada yeminini çiğniyorsun.
Ne yemini?
Günlük süt yemini.
Hayır canım, ben günlük yine zaten konuştuk işte. Ama ama bir dakika geçmiş.
Niye geçmiş dosyaları açıyorsun?
O zaman sen de şunu sadece sadece bir dakika, benim derdim şu.
Açma.
Antipatik lafını, antipatik tabii ki güzel bir laf değil ama antipatik lafını bu kadar da büyütmeyin. Yani şöyle bir şey var. Çünkü antipatiye gelene kadar neler dendi neler dendi. Onun için de siz de şöyle deyin, madem çok adaletli davranıyorsanız ve adaletli davranıyorsanız şunu diyeceksiniz.
E söyledim zaten.
Bak Barış, sen Sercan'a antipatik dedin, hatalısın. Ama kardeşim böyle derken de akbaba gibi adamın açığını ararken de biraz da adama da denilenleri de ortaya koyarsanız adaletli olmuş olursunuz.
Koyduk, çok koyduk zamanında.
Ne koydun? Söyle bakayım.
Çok söyledik.
Barış'a denenleri söyle.
Adama, adamı söylüyorsun da çok ağır ithamlarda bulundular.
Heh. Söyle. Evet, tamam.
Anladın mı? Yani baş, ben sana dedim başkasına söylense bu ifadeler başka yerlere giderdi olay.
Evet. Tamam. E, peki antipa, antipatik lafı, ant, antipatik lafı o söylenenlerden sıralama yaparsan eğer, top on yaparlar ya, top on.
Adam burada çok sakin kaldı. Puan topladı. Ta, yapalım tapu.
Top on yapalım. Antipatik lafı, ben şimdi tabii o lafları saymak istemiyorum burada ama saymam zaten, zaten top, heh, ben sana söyleyeyim antipat, efendim, e tamam bitti.
Söyle, tamam sen söyle, sayma sayma. Tapu on yapalım mı? Tapu on yapalım mı? Ona girmez. Ona girmez. Ama sen sen şunu yapıyorsun.
E bitti Semih Bey, bitti. He.
Adamın hatası var. Hoş bir laf değil.
E ben dedim zaten.
Ama ona da şunları yapmışlardı.
Ha, hayır, hayır öyle demiyorum.
Bunları yapmışlardı.
Biz hayır ben lafıma başladım, başladım Barış hatalısın.
Şöyle olmuştu. Böyle olmuştu.
Antipatik demen iyi değil dedim ama abi bu kadar, bu kadar olur mu canım?
Bitti, tamam, bu kadar. Ama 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 uzatma. Uzatıyorsun sen.
Olur mu bu kadar?
Bu kadar.
Şöyle.
O zaman sen dedi ki sen o zaman gir konuya. Ben bu kadarsam ben durayım. Siz de girin deyin ki kardeşim bu adam da adaletliyse bu adama antipatiğin on bin katı laf edildi. Onu da söyleyin ama.
Söyle, hep söylüyorum.
Aa, olmaz.
Evet e, Sema, sen şimdi Sercan'ın bu kelimeyi hak ettiğini düşünüyor musun? Son zamanlardaki durumunu nasıl değerlendiriyorsun? Hem Sercan'ın Dan fikrini alalım. O da çünkü sürpriz bir yarışmacı oldu son zamanlarda. Barış'la da ilgili fikirlerini merak ediyorum.
Yani tabii ki hak ediyor mu hak etmiyor mu diye böyle bir şey zaten konuşamam. Orada kimsenin kimseye böyle şeyler söylemesini istememeyi yorumluyoruz, istemiyoruz ve bunu yorumluyoruz biz. Ee, insanlar e, rakibinin ya da sevmediği insan için bir sürü ağzına şey gelir. Yani bir sürü şey söylemek ister, hakaret etmek ister bazen. Bu insanın yapısında vardır, fıtratında vardır. Hani sinirini kötü bir şey söyleyerek atarlar. Ama evet hak veriyorum, şartlar zor söyleyecekler ama biz de bunu konuşmak zorundayız ve bugünün hatalısı Barış. Bunu söylememeliydi. Bunu bir sıralamaya almama gerek yok. Barış'a da neler söylendi diyemem. Yani o gün geldi, siz Barış'a nasıl bunu söylersiniz diye zaten biz çok sinirlendik ve bunu yorumladık. Yani antipatik kelimesini kullanmaması gerekiyordu. O yüzden ben hatalı buluyorum. Ha, Sercan bu daha öncesinde yaşadıkları antipatik diyaloğu vardı Berkan'la. Oradan biraz yapışmış insanların diline demek ki adada ya da işte konuşurken falan oradan bir yapışmışlık var dillere. Onun için söyledi ama Sercan da dahil adadaki hiçbir yarışmacının ben antipatik olduğunu düşünmüyorum. Birbirlerine de bu sezonda mı bilmiyorum fazlasıyla lakaplar ve fazlasıyla hakaretler var. Belki de o deniz ferahlığını yaşayamadıkları için mi? Belki de bilmiyorum, bir, bu sene böyle bir işte Yunus Emre'nin olayı, işte Cemal Can'a şimdi flamingo dendi, antipatik olayı, işte Evrim'in sert bir kelimesi vardı o, Barış'a yapılan o suçlama, onu tekrar söylemek istemiyorum dondurma olayındaki.
Çok güzel nehir var orada ama.
Yani bu sene biraz daha böyle e, hakaretvari sözler oldu. Tabii ki antipatik, o nasıl söyler, olamaz demiyorum. Flamingo olayı da öyle. Ya da işte sarı papatya da o gün de söylemiştim.
Yalnız flamingo kelimesinde Cemalcan şey e, sanki Cemalcan orada duyuyor gibi, yani mesafe, hatta Yunus Emre Cemalcan'a bakarak flamingo Cemalcan diyor.
İnanılmaz bir şey değil.
Orada bir espri.
Çok güzel yere bağladım. Fla- Flamingo'ya girmeden antipatiye, Flamingo'ya geçelim. Antipatik meselesinin aslında şimdi ben tartışmanın içine girdim de benim bakış açım antipatiye böyle çok rahatsız edici bir laf söylediği olarak görmüyorum ben. Antipatik diyebilir. Ama asıl sıkıntılı konu ne biliyor musunuz? Barış iki üç gündür aranıyor. Aranmalarda. Dün Yasin'le Evrim arasında bir şey oluyor. Bunu bir dosya yapıyor. Geliyor Evrim'i olmadık bir yerde vurmaya çalışıyor. Yasin'le Evrim ilişkisi üzerinden Evrim'i rahatsız etmeye çalışıyor. Bugün antipatik ve e, antipatik meselesi Berkan ve Sercan arasında geçmişti. Barış oradan bravo antipatik kardeş. Bir, Sercan bunu duymuyor. Bakın önemli olan bu, duymuyor. İkincisi, sen neden Berkan ve e, Sercan arasında geçen bir diyaloğu, diyaloğu orada malzeme etmeye çalışıyorsun kendince. İkisini söyledim ben.
E, artı bir şey daha ekleyeceğim. Bugün e, şeyin Barış'ın bir ifadesi var bankta. Diyor ki dosyalayın, biriktirin diyor. Zamanı gelince açarsınız. Ne demek bu? Bana bu cümleyi açıklayın. Biriktirin, biriktirin diyor. Zamanı gelince açarsınız. Sen biriktirmişsin Barış. Bir şeyleri biriktirip biriktirip gelip o dosyaları açıyorsun. Ortalığı karıştırıyorsun. Bunları yapma. iki üç gündür arayışlarda Barış. Bakın söylüyorum size, net söylüyorum hem de. Barış yakında çok farklı tartışmaların ve kavgaların içerisine girecek.
Ama zaten Barış bunu söyledi.
Çünkü şeyde, arayışlarda.